Geriye. Nefesimizi verdik. Giderken nefes alıyoruz. Biraz daha nefesimizi vererek esniyoruz. Çemberi düzeltirken nefes alıyoruz. Evet, nefesi verdik. Şimdi nefes alalım. Güzel. Nefes veriyoruz. Şimdi nefes alıyoruz. Güzel. Bitirdim. Giderken nefes alıyorum. Öne doğru birleştirdiğimde nefesi veriyorum. Nefes al. Nefesi ver. Güzel. Nefes verdik. Kolları geri açarken nefes alıyoruz. Şimdi nefesi verdim. Giderken nefes al. Gereken nefes ver. Evet, çok güzel. Derin nefes alarak geriye doğru gidelim. Güzel. Nefesimi verdim. Şimdi nefesimi verdim. Derin nefes al. Ver nefesi. Kolları açabildiğim kadar açıyorum. Derin nefes al. Kolları iyice açtık, nefes aldık. Şimdi nefesi veriyoruz. Kurumumuza gelen e, çağrılar doğrultusunda öncelikle danışanlarımızı çağırıyor, ön görüşmeye çağırıyoruz. Ön görüşmede e, gerekli M R sonuçları, tahlillerini değerlendirip kişinin hastalığına yönelik bir program, egzersiz programı belirliyoruz. Daha çok hangi grup hastaları alıyoruz? E, bel fıtığı, boyun fıtığı, omurga problemi, işte skolyoz gibi, iskelet kas sistemi hastalıkları, dizlerde kireçleme, bu bölgede çok gördüğümüz fibromiyalji hastalarına yönelik egzersiz programı çiziyoruz. Onları e, aletli pilates uygulamasıyla e, kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Aldığımız sonuçlar e, kişilerin dizlerinden kaynaklı oturamayan kişiler oturduğunu dile getiriyor. Günlük yaşam aktivitelerini daha rahat yaptıklarını, daha kaliteli bir uykuya sahip olduklarını ve e, ağrılarında ciddi azalmalar kaydettiklerini belirtiyor. Bunlar da bizi daha mutlu ve motive ediyor. Bütün kadınlarımızı birimimize bekliyoruz. Tamamen ücretsiz bir hizmettir. E, herhangi bir omurga rahatsızlığı, eklem rahatsızlığı olan bütün kadınlarımız gelebilir. Bu hizmetten faydalı görebilirler.
Buraya gelmeden önce sırt ağrılarım vardı ve uyku düzensizliğim vardı. Geceleri sebepsiz yere uyanıyordum. Ama on ders sonrası buraya devam ettiğim süre içinde hem vücudumda esneme oldu, daha geç yoruluyorum, daha rahat uyuyorum, sırtımdaki ağrılar azaldı. Bu konuda çok memnunum. Ücretsiz olması ayrıca güzel. Herkesin erişim imkanı olması da çok güzel. Hani bir ikametgah istemiyorlar, herhangi bir belge talebinde bulunmuyorlar. Bu süper bir şey. Belediyenin bu hizmette bulunması ayrıca güzel.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelecek kadınlara tavsiyem, yani şimdiye kadar evde durdukları kabahat, mutlaka gelsinler. Özellikle rahatsızlıkları varsa mutlaka mutlaka gelsinler. Çünkü biz kadınlar evde hem ev işleri hem dışarıda kendi mesleğimizi yaptığımız için ekstra yoruluyoruz ve vücudumuzun esnemeye ihtiyacı var. Mutlaka gelmelerini tavsiye ederim.
Yaklaşık bir aydır burada haftada iki gün fizyoterapist eğitimi alıyorum. Sırt ağrıları ve ayak krampları şikayetiyle geldim. Bir ayın sonunda bu şikayetlerimin birçoğu bitti. Vücudumda inanılmaz bir esneme oldu. Ayşe Hanım ve diğer çalışanlar gerçekten çok ilgili ve güler yüzlüler. Ee, ücretsiz olması ayrıca çok çok güzel. Ee, bütün kadınların bundan faydalanması gerektiğini düşünüyorum. Günlük hayatta kendimize minicik de olsa bir zaman ayırmak, sağlığımıza önem vermek için bence kesinlikle bütün kadınlar buraya gelmeliler. Her şey çok güzel burada. Umarım devam edeceğiz biz de. Hiçbir sorunum kalmadı. Ben çok memnunum.
Çok memnun kaldım. Rahatsızlığımdan dolayı çok iyiyim şu anda. Ayaklarımda sorun vardı. Yoruluyordum. on dakika yürümekle yoruluyordum. Sonra burasını tavsiye ettiler. Geldim ve çok faydasını gördüm. Şu anda gayet iyiyim. Oturmam, kalkmam, duruşum, her şeyiyle iyi bir şey aldım. Yani güzel bir şey oldu. Vücudumda veya sağlığımda ilerlemeler var. Bütün bayanlara, rahatsızlığı olan ev hanımlarına öneririm yani böyle bir şey yapsınlar, kendilerine zaman ayırsınlar. Son olarak ben çok uzaktan geliyorum, bir buçuk saatlik yoldan geliyorum. Toroslar'da oturuyorum, oralarda yapılmasını istiyorum.
on yıldan bu yana kanser tedavisi görüyorum. E, haliyle kaslarda e, sorunlar oluşmaya başladı. altı yedi e, hafta oldu. E, ücretsiz olması zaten o da çok cezbedici bir şey. Dışarıda bir sürü paralar ödemek zorunda kalıyoruz. O yüzden ben zaten belediyemize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hizmet verdi. Vallahi hiç evde oturmasınlar, koşa koşa gelsinler. Çünkü hem güler yüzlü bir hocamız var, hem de e, burada yani hiç olmazsa bir hareket etme şey var. Evde yapamıyoruz. E, hareketsiz oturuyoruz. E, yani ev işlerinin haricinde hiçbir hareket yapmıyoruz. Ama buraya geldiğim zaman kendimi bulmuş gibi oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Mutlu bir şekilde evime gidiyorum. Memnunum. Çok mutluyum ben buraya gelmekten.